Ya direkt.
Nokta bir olacak mı?
Evet arkadaşlar.
Ne oluyor?
Bugün sizlerle Minecraft'ta efsaneleri araştıracağız.
Ama ben evet bugün Ahmet, Ege ben ama maalesef benim Minecraft'ım var ama şu an olmadığı için ve benim de olmadığım
Hem evet. Ahmet'in yok.
Yaratıcı.
için ben Brawl Stars oynayacağım.
Çok oyunculu.
Ya benim de what? Kanka tabletime bir şeyler oluyor. Küresel kaynakların sıfırlanıyor.
Oğlum o bir şey değil.
Yazdı.
O bir şey değil.
Hayır, kaynakların sıfırlanıyor.
Kanka hileleri açayım mı?
Ege o bir şey değil.
Sidar dur ben. Dur.
Oluşturuyorum.
Dur yazıyor mu? Ya olamaz ya, kaçırdım. Alfa yazmıyor.
Ya Ege şaka yapma.
Bir kere yemin ederim. Yemin ederim. Alfa nokta 0 ve nokta 1 nokta 11 yazıyordu.
Hadi. Hadi arkadaşlar.
Az önce mi?
Az önce değil.
Oğlum ya ben oynamıyorum ki neyse.
Eskiden.
Hadi ya. Ege gir kanka.
Oğlum YouTube'dan ben de
Ya ben hiç Minecraft oynamadım.
Evet.
Abi moon.
Kanka.
Sidar.
O sen Fenerbahçeli misin?
Lan. Hayır.
Lan Ege Fenerbahçe tişörtü giymişsin.
Evet.
İyi.
Bak.
Tamam, giymiş olabilirim.
Galatasaraylı bir kişi Fenerbahçe tişörtü giyersin.
Kanka bu arada bu CGP.
Nasıl ya?
Evet, CGP şeyi.
Hadi.
CGP mod paketinden aldım.
Hadi şimdi nereyi araştıracağız Ege?
Bedrock'ın altını.
Hadi o zaman hazır mısın kazmaya?
Kazıyorum.
Hiçbir şey yok.
Bu arada Brolo'nun videosunda şey vardı.
Sen kaz. Ege Borolo fanı da arkadaşlar.
Evet ben de Samet Karataş fanıyım.
Bu arada Brolo'nun 4-5 ay önce bir tane Minecraft efsanesi varmış ama 3 tane kardeşler.
Samet Karataş bin basar.
Neydi? Biri Bedrock'ın altında ve Bedrock'ın altına yaratıcıda gidebiliyoruz. Hatta konsey bile sadece bir tane fotoğrafını çekebilmiş.
İzledim vallahi gördüm. Oğlum ya gole bakın. Çabuk gole bakın. Çabuk gole bakın.
Ben izledim.
Ya çabuk gole bakın.
Gördük, tamam gördük.
Oy.
Hadi gelin devam.
Ya ama Ahmet, oğlum ben gördüm. Ya ama siz bakmıyorsunuz.
Ben de. Ya bak.
Bu arada bak.
Az önce baktık.
Bakacağım direkt golü gördünüz direkt.
Ya ciddi misin Ahmet, sana ne?
Bu arada kanka sana bir şey diyeyim mi? Sidar Bey'e ben güç liginde solalı bronz 3'üm güç liginde.
Kanka ya. Tamam. Kanka bulabildin mi Bedrock? Sen Ege Bedrock bulana kadar dünya.
Hayır.
Aha lan.
Aha oğlum.
Sidar. Az önce Bedrock'a girince X çarpısı vardı. Bedrock X çarpısındaydı.
Ne burada olabilir.
Sidar Bedrock'ını çekiyor.
Kanka burada olabilir.
Ya yanlışlıkla güç ligindeyim.
Dur.
Rusya'yı
Yaman gel. Gel kanka, açtım burayı.
Kanka hello yazdım. Biri var mı diye.
Orada şansınız 100 üzerinden 2.
Okey, yine de deneyelim. Kanka ben Bedrock'un
Bu arada Bedrock'ın al. Bu arada konsey bile onun bir fotoğrafını bulmuş, o kadar zor.
yani
Sidar kayboldun.
oğlum adıma gel adıma.
Adın. Sidar adın gözükmüyor.
O zaman benden uzaktasın demek. Altında boşluk bul.
2-1 hadi bakayım. 1-0'dan 2-1'e çevirdim.
Dur bir kanka ya.
Yoksun.
Oyuncunun adı ne? Senin oyuncunun. Lewandowski yaptı. Lewandowski'ye benzettiğim için Lewandowski yaptım ama yanlış yazdım. Lewandowski yazmışım.
Hadi gel kanka. Kanka hadi gel böyle.
Yok hocam. Hakan. Lewandowski Hakan.
Kanka hepimiz farklı yerleri araştıralım. Tabii meşale almayı da unutmayalım.
Kankalar. Koordinatınızı 666 6 666 yapın.
O ses ne? Kanka.
Kankalar koordinatı Ege ışınlanmayı 666 6 666 yap.
Kor.
Nul gelecek bir üzerine soru işareti soru işareti soru işareti yazacak. Videoda öyleydi, ben izledim.
Ne?
Koordinatı şöyle yaz, komutlara gel TP. Artık kodu biliyor musun bilmiyorum.
Dur.
Yok ya, ben burada bırakıyorum.
Koordinatlar.
Çok zor bu adamı.
Koordinatı kapladı. Top.
Ya oğlum ya ben dur bir Ege.
Kopyaladı. Ne?
Durun bir.
Ne?
Kim nerede PlayStation oynuyor?
Aşağıdan
Kanka PlayStation
Yok oynamıyorum. Güç ligindeyim oğlum.
koşan bir tane adam gördüm. Yemin ediyorum. Arkadaşlar ben korktum.
Çık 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 çık. Kanka.
Ya oğlum koordinatı 666 yazıyor.
Niye?
Nul görecek. Nul. Ege sen benden öyle, ben de şunu Nul yapayım.
Okey kanka.
Oy. Kanka doğru değil.
Ege.
Gol yedim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bölgeye katılıyorum.
Nasıl? Hangi bölgeye?
Para yatırdık. Ege para yatırmış. Biz para yatırdık bölgeye.
Ben giremiyorum yani.
Evet çünkü Real'min yok.
Evet arkadaşlar, bu değişik efsaneyi arama videomuz bitti. Şimdi Ege'nin tabletine yeni videoya gidiyoruz.